Şimdi size iki tane minivan göstereceğim. Siz olsanız hangisini seçerdiniz? Yorumlarda bekliyorum. İlk aracımız Iveco Daily. Polonya yapımı. 3,5 tonluk, 4 teker, tako yok. Aracın içine girdiğimiz zaman iç dizaynı böyle. Bu arada bu benim kullanmış olduğum araç. <coughs> Yakıt olarak da %12-13 litre falan bir yakıt yakıyor. Kullanım olarak da gayet rahat bir araba. Aracımız çift yataklı. Şöyle üstte bir yatağımız var. Altta bir yatağımız var. Webasto her şey var. Hız sabitleyici vesaire. Araçta her şey mevcut. İlk aracımız böyle. Bir de şimdi diğer aracımıza geçelim. İkinci aracımız Renault Master. Araç bu da minivan olarak geçiyor. Bunun yatak üstte. Şöyle göstereyim size. Aracı açtığımız zaman bunun da yakıtı 100 kilometrede 9-10 litre kadar bir yakıtı var. Aracımız bu şekilde. Yatak kombinasyonu olarak bunda maalesef arkada yatağımız yok. Yatağı buradan dediğim gibi üstten çıkıyoruz. Üst taraftan bu şekilde geçiyoruz. Webastomuz var, ısıtıcı var vesaire. Siz olsaydınız hangisini seçerdiniz? Yorumlarda buluşalım arkadaşlar.